Nur'un düğününde olmak bizim için çok e, tarifsiz bir mutluluk. Allah mesut bahtiyar eylesin.
Sena Nur Hanım e, parlamentoda birlikte çalıştık. Çalışkan bir kardeşimiz. Bu mutlu gününde yalnız bırakmayalım dedik.
Evlilikle alakalı kararını söylediğinde ben dedim sen bizim kızımızsın. Bir bakalım kimmiş bu damat, ama sonunda ikna oldum. O zaten ikna olmuştu. Bize sadece mutluluklar dilemek düştü. Çok tebrik ediyorum. Ömür boyu mutluluklar diliyorum. Yani.
Kendisini iyi yetiştirmiş bir arkadaşımız. Hizmetler anlamında da parlamentoda güzel hizmetleri, güzel görevleri oldu. Bu evlilik süreciyle de inşallah bu e, taçlandırmış olacak ve daha güzel hizmetlere vesile olacak diyelim.
Bugün e, inşallah e, çok güzel bir e, törenle dünya evine girecek. O mutlu, biz de mutluyuz.
Hep takılırdım kendisine. Ne zaman evleneceksin, ne zaman evleneceksin? Bugüne kadar nasip oldu. Rabbim her iki cihanda da e, mesut bahtiyar eylesin.
Allah mesut etsin. İnşallah sağlıklı, huzurlu, çocuklarıyla beraber sağlıklı uzun ömür diliyorum kendisine.
Bir evladımızın mutluluğuna şahit olmak bizleri de mutlu etti. Rabbim iki cihan saadeti nasip eylesin. Mutlulukları hiç sönmesin inşallah.
Allah bir yastıkta ihtiyar, iki cihanda bahtiyar etsin inşallah.
Bugün iki güzel ailenin, iki güzel evladının birlikte başlayacakları hayatlarına şahitlik edeceğiz. Onun için çok heyecanlıyız. İki cihan saadeti diliyorum.
Her iki cihan saadeti diliyorum. Rabbim yar ve yardımcılar olsun.
Sena Nur'u zaten çok severim. Benim milletvekili dostum, arkadaşım. E, babasıyla özel bir dostluğum var. Onların bu mutluluk dolu günlerine şahit olmak benim için de çok keyifli.
Çok değerli iki insan. Umarım çok mutlu olacakları bir yuva kurabilirler ve Rabbim onların evlerinden, hanelerinden böyle bereketli, güzel yeni nesiller yetişmesini nasip eder.
Nikah töreni Kur'an-ı Kerim tilavetiyle başladı. Ve heyecanlı bekleyiş sona erdi. Genç çift alkışlar arasında salona girdi. Ardından nikah merasimine geçildi. Çiftin nikahını İstanbul Müftüsü Profesör Doktor Safi Arpaguş kıydı.
Ve kıymetli davetlilerimizin dualarıyla.
Genç çiftin nikah şahitliğini Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Ticaret Bakanı Ömer Bolat, Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı, Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Mahinur Özdemir Göktaş, Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak, İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Cumhurbaşkanı Danışmanı Hümeyra Şahin, AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hayati Yazıcı, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Zafer Sırakaya, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Erkan Kandemir, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Hamza Dağ, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Samsun Milletvekili Çiğdem Karaarslan, AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler, AK Parti Grup Başkan Vekili Abdülhamit Gül, AK Parti Grup Başkan Vekili Özlem Zengin, AK Parti Grup Başkan Vekili Muhammed Emin Akbaşoğlu, AK Parti Grup Başkan Vekili Bahadır Yenişehirlioğlu, AK Parti Grup Başkan Vekili Leyla Şahin Usta, AK Parti Genel Sekreteri Fatih Şahin, AK Parti Kadın Kolları Başkanı Ayşe Keşir, AK Parti Seçim İşleri Başkanı Ali İhsan Yavuz, M H P Grup Başkan Vekili Celal Adan, eski Meclis Başkanı Mustafa Şentop, eski Başbakan Yardımcısı Beşir Atalay, eski Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Fatma Betül Sayan Kaya, eski Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi ve eski Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve AK Parti Ankara Milletvekili Fuat Oktay, eski Dışişleri Bakanı ve AK Parti Antalya Milletvekili Mevlüt Çavuşoğlu, eski İçişleri Bakanı ve AK Parti İstanbul Milletvekili Süleyman Soylu, eski İçişleri Bakanı ve Bursa Milletvekili Efkan Ala, İstanbul Valisi Davut Gül, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Murat Kurum, Esenler Belediye Başkanı Tevfik Göksu, AK Parti İstanbul İl Başkanı Osman Nuri Kabaktepe, İletişim Başkan Yardımcısı Çağatay Özdemir, SETA Genel Koordinatörü Burhanettin Duran, Anadolu Ajansı Genel Müdürü Serdar Karagöz, Kanal yedi Medya Grubu Başkanı Zekeriya Karaman, Kılıç ailesinden Risat Deniz yaptı. Kanal yedi Medya Grubu ailesi de çiftin mutluluğuna ortak oldu. Kanal yedi Medya Grubu Yönetim Kurulu üyesi İsmail Karahan, Kanal yedi Genel Yayın Yönetmeni Zahit Akman, Ülke T V Genel Yayın Yönetmeni Hasan Öztürk, Haber yedi Genel Yayın Yönetmeni Osman Ateşli, Kanal yedi ve Ülke T V çalışanları da nikah törenindeydi.
Sena ve Kılıç'ın bu güzel gününde birlikte olmak çok güzel. Maşallah onlar da birbirlerine çok yakıştılar. İnşallah bugün gibi her zaman mutlu, güzel günleri olur.
Allah mutlu mesut etsin. Allah ülkemize hizmet edecek evlatlar yetişme, yetiştirmelerini nasip eylesin.
Biz de mutluluklar diliyoruz. Hep güzel günler olsun inşallah.
Ben kendilerine tebrik, tebrik ediyorum. Mutlulukları daim olsun.
Ve en mutlu an.
Hiç kimsenin tesiri altında kalmadan, iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta Kılıç Buğra Bey'i eş olarak kabul ettiniz mi?
Kabul ettim.
Çok teşekkür ediyorum. Kılıç Buğra Beyefendi, Sena Nur Hanımefendi'yi eş olarak kabul ettiniz mi? Kabul ettim. Çok teşekkür ediyoruz.
Çifte evlilik cüzdanını Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş verdi.
Çok saygıdeğer davetliler, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. Bugün burada çok güzel, keyifli bir nikah akdine hep beraber şahit olduk. Böyle kalabalık bir kadroyla da nikah şahitliği yaptık. Sizler de e, zaten gönüllü olarak şahit oldunuz. Öncelikle böyle bir dost meclisine vesile oldukları için hem Sena Nur'a hem Kılıç Buğra'ya çok teşekkür ediyoruz. Ha şimdi tabii nikah cüzdanını Çağatay biraz da medyacılığın verdiği el çabukluğuyla Kılıç Buğra'ya verecekti. Son anda nikah cüzdanına el koyduk. Böylece nikah cüzdanını eğer müsaade ederseniz bütün şahitler adına Sena Nur'a takdim ediyorum. Allah mübarek eylesin.
Cüzdanı Sena Nur Çelik'e teslim eden Meclis Başkanı Çelik ailesiyle ilgili bir anısını paylaştı.
Sena'nın annesi ve babasının düğün gününü hatırlıyorum. Onların Kocaeli'nden gelin hanımı aldığımız günü hatırlıyorum. Aradan yıllar geçti. Kardeşleri oldu. Kardeşleri aşağı yukarı bir Zülal kaldı. İnşallah Zülal'in de düğününe en yakın zamanda geliriz. Ve bütün evlatların da düğünlerinde bulunmak nasip oldu. Allah hayırlı mübarek eylesin.
Damadın Amerika'dan gelen annesi Halide Kanat ve abisi Dünya Uygur Kongresi Başkanı Ömer Kanat da sahneye çıkarak tebrikleri kabul etti ve davetlileri selamladı. Hayatlarını birleştirip mutluluğa yürüyen çift törenin sonunda tebrikleri kabul etti. Düğün merasimi takı töreni ve fotoğraf çekimiyle sona erdi.